Yücel Yılmaz, zamanı şimdi.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kesirven köyündeyiz.
Evet.
Kesirven mahallesindeyiz.
Evet.
Muhtarım, tanışabilir miyiz?
Kesirven Mahallesi Muhtarı Yaşar Yaraş.
Yaşar Bey, Köy TV izliyor musunuz?
İzliyorum.
Köyde hayat var.
Evet.
En çok izlenen kanallardan bir tanesiymiş Kesirven.
Evet, doğru.
Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum.
Kimler?
Tek olarak da Yücel Yılmaz.
Öbürlerini tanımıyor musunuz? Tanımıyorum diyorsun.
Evet.
Yücel Yılmaz diyorsun.
Yücel Yılmaz.
Yücel Yılmaz deyince aklınıza ne geliyor? Size neyi çağrıştırıyor?
Şimdi ben şurada 5 yıllık muhtarım. Mesela Karesi Belediyesi'ni uçurdu. Yani parklar olsun, efendime söyleyeyim, insanlara yani değmedi gel bırakmadı.
Girmedik gönül, değmedik el.
Evet, evet, bırakmadı. Yücel Yılmaz kişiliği olsun, mütevazı bir insan. Yücel Başkanımızı inşallah Büyükşehir Belediye Başkanı olarak burada görmek isteriz.
10 üzerinden kaç puan verirsiniz?
10 üzerinden 10.
Yücel Yılmaz'ın farkı ne? Niye bu kadar seviyorsunuz?
Yücel Yılmaz, ben bundan önce siyasetle ilgili hiç herhangi bir düşüncem olmadı. Şu muhtarlık dönemimde mesela şimdi şeyde gelip <coughs> gittiğim kadarıyla mükemmel bir kişiliği var. Efendime söyleyeyim, çalışması mükemmel. Yani Karesi Belediyesi'nde mükemmel bir görev yaptı. Buraya uçurdu yani. Parklar olsun, efendime söyleyeyim projeler olsun. Yani mükemmel.
Yaparsa
Yücel Yılmaz mükemmelini yapar.
Köy TV izliyoruz.
Evet, evet izliyoruz.
Beğeniyor musunuz?
Beğeniyle izliyoruz tabii.
Anadolu Gezginleri.
Evet, evet.
Büyükşehir Belediye Başkan adaylarını tanıyor musunuz?
Tanıyorum tabii.
Kimler?
Başta Yücel Yılmaz. Onun dışındakilerini sosyal medyadan tanıyorum genelde.
Evet. Peki Yücel Yılmaz denince ne çağrıştırıyor size?
Şimdi bu zamana kadar normal Yücel Yılmaz deyince akla Karesi geliyordu. Yaptığı hizmetler ortada.
Öyle mi?
Evet, çok güzel bir şekilde.
Onu Büyükşehir Belediye Başkanı olarak da görmek istiyor musunuz?
Evet, çok istiyorum, arzu ediyorum yani.
Peki
Çünkü hizmeti yani affedersin yani alasını yapar yani. Bunun kralı yani, kralı.
hası. Peki niye, neden Yücel Yılmaz bu kadar seviliyor?
Şimdi Yücel Yılmaz yaptığı hizmetlerle mütevazi böyle ne bileyim mütevazi hareketlerle, millete davranışlarıyla, her şeyle yani. İnsan gibi insan yani.
Sevdik, kimseyi kimseden üstün görmedik. Halkımıza hizmet sözünü verdik. Haydi Yücel Yılmaz, zamanı şimdi. Hey!